Halil Recber piyasalarından herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Evet, piyasalara yönelik yorumlarımıza geçeceğiz. Hatta öncesinde belki de ilk olarak endeksle isterseniz başlayalım. Endekse döneceğim ama biliyorsunuz 24 Mart, yani 2 hafta sonra İzmir'de bir eğitimimiz var. Kontenjanımız dolmak üzere, teşekkür ediyoruz ilginizi. 14 Nisan Pazar Antalya, 28 Nisan Pazar Ankara, 5 Mayıs Pazar İstanbul olmak üzere eğitimlerimiz devam ediyor. Sayfamıza yorumlarımıza başlamadan önce abone olduğunuz takdirde, beğenilerde bulunduğunuz takdirde yorumlarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Hemen şöyle neyle başlayalım isterseniz bir borsayla başlayalım. Çünkü borsa dünkü kapanışa baktığınızda bakın son 23 Ocak tarihinden bu yana dünkü kapanışta dikkate aldığımızda yaklaşık son 1,5 ayın en kötü kapanışını yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kapanış şurada. Son 1,5 ayın en kötü kapanışı ne demek? Bu bizim senaryomuzda şu an için tabii ki senaryomuz uzun vadeli senaryomuz değil, kısa vadeli senaryomuz. Uzun vadeli, kısa vadeli senaryolarımızda ne diyoruz? Zirveye ulaştık, geri çekilebilir. Buradan alış gelebilir. Buradan tekrar bu bölgeye kadar ulaşıp sonra satış gelebilir. Tekrar bu bölgede tutunup alış gelebilir. Bunların hepsini tek tek söylemiştik zaten. Yani kimse şöyle düşünmesin. Endekste 60 binler, hatta 60 binlerin altını beklediğimiz orta uzun vadeli süreçler. Bunlar bugünden yarına olacak şeyler zaten değil. Zaten hedefe de 12 ile 16 ay içinde ulaşabileceğimizden bahsediyoruz. Yani ben eğer olumsuzsam, olumsuz yorum yapıyorsam orta uzun vade olduğunu söylüyorum. Ama kısa vadede zaman zaman ne diyoruz? Bakın geçen hafta Perşembe günü borsa buradan tepki verebilir dedik. Bakın o tepkiden sonra 100.800'den neredeyse 102.350'ye kadar bir tepki oldu. Yani bu nereden baksanız %1'in üzerinde ciddi bir tepki sonuç itibariyle. Hele kaldıraçlı işlemlerde, piyasalarda işlem yapıyorsanız çok güzel. Biz hangi bölgeden alış gelebileceğini, hangi bölgelerden satış gelebileceğini de paylaşıyoruz. Bunu not olarak vermiş olduk. Şimdi evet, bandı aşağıya kırabiliriz arkadaşlar. Bu gerçekten çok çok önemli. Ve dünyadan maalesef negatif ayrıştık. Bakın bu bandı aşağı kırabiliriz derken hedefimizin daha önce de bahsetmiş olduğumuz ne demiştik? Seçimden sonrası da olabilir. Olabilir. Bu seçim öncesi de olabilir. Neresi gözüküyor arkadaşlar? 95.870. Peki zaten biz çalışmalarımızı sadece bir argümana bakarak, bir veriye bakarak değil, birçok veriyi bu işin içine katarak zaten yaptığımızı herkes biliyor. Peki endekste özellikle bahsetmiş olduğumuz kapanışları dikkate aldığımızda yıllık kapanışlar, haftalık kapanışlar, aylık kapanışlar ve günlük kapanışları dikkate aldığımızda ne diyoruz? Mesela endeksin yıllık kapanışı 91.720. Kademe kademe hedefin neresi olduğundan bahsediyorduk. O rally beklediğimiz süreçte. Rally beklediğimizde de biliyorsunuz endeks 87-88'lerdeyken 105 hatta potansiyel 108 ihtimalinden bile zaman zaman bahsetmiştik ama bir süre sonra dedik ki 105'ten üzeri artık yok. Bundan sonra endekse geri çekilmeler olur. 101 hatırlayacaksınız. Geçen hafta 101.700'e kadar gelebiliriz. Sonra 98.700'e kadar giden ikinci bir evreden hareketten bahsetmiştik. Bu istek evet oluşabilir. Şimdi tehlikeli olan nokta şurası. Kafaların karıştığı nokta şurası. Dünyada şu an için borsalar tepki vermeye başladı. Hatta bu tepki verebileceğini de dünkü videomuzda paylaştık. Yani dün özellikle nerede paylaştık? DAX endeksinde, Dow Jones endeksinde tepkilerin olabileceğinden bahsettik. Bakalım bu endekslerdeki durumu tabii yorumlayacağız ama bugüne isterseniz şöyle bugüne dönmeden önce bu borsalara bakalım. DAX endeksine bakalım. Bakın görüyorsunuz. Bahsetmiş olduğunuz o Cuma günkü de seviyelerden de bahsetmiştik aslında. Çok önemli bir destek vardı. 100.000 pardon 11.400 seviyesinden buradan ciddi bir tepki geldiğini görüyoruz. Şimdi bu tabii bu borsanın şöyle biraz daha geçmişine dönüp baktığımızda biz tepki verirken bu borsada tepki vermişler ama daha öncesinde bu borsanın aynen bizim gibi daha ciddi bir düşüş içinde olduğunu gördük. Bu borsalarda da hareketin bir tepki olduğunu, tepki niteliğinde olduğunu, çok da fazla yukarı marjlarının olmadığını ama zaman zaman bu tür hareketler ister istemez burada bir takım hedefleri gündeme getirecektir. Şimdi dün olumluydu. Bugün de olumlu bir hareket içinde seyrettiğini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ama yukarıda şu ortalamaların üzerinin zor olduğunu düşünüyoruz. Dow Jones Endeksi içinde ne demiştik? Bakın şu seviyeden itibaren yani 26.200'lerden 170'lerden itibaren beklediğimiz 25.000 seviyesine doğru hareket 25.100 25.200 ile gerçekleşti. Ve sonra beklediğimiz o tepki de gerçekleşti ve şu an bu tepki devam ediyor. Yani eğer bizi izleyecek olursanız biz hangi bölgelere nasıl tepkiler gelebileceğini, alışlar veya satışlar gelebileceğini anlatmaya çalışıyoruz ve olabildiğince de basit şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Bunları eğer eğitimlerimize geldiğiniz takdirde ne anlatmak istediğimizi çok daha iyi anlayabilecek. Çünkü videolar aynı zamanda sizin eğitiminizin devamı niteliğinde ve tabii ki herhangi bir eğitime başladığınızda bizim herhangi bir eğitimimizi seçtiğinizde biz size anında 14 tane video setinden oluşan bir çalışma gönderiyoruz. Excel tablolarını gönderiyoruz.
Formülleri gönderiyoruz ve algoritmaları gönderiyoruz. Bunların hepsini kendiniz aslında bu videoları izleyerek zaten oturtuyorsunuz, yapıyorsunuz ve bir süre sonra gerçekten benim ne demek istediğimi anlamın ötesinde kendiniz yorum yapmaya başlıyorsunuz. Kendiniz sistemleri geliştirmeye başlıyorsunuz ve çalışmaya başlıyorsunuz. Başkasının eline, diline söyleyeceğine bakmaktansa kendiniz biraz çaba sarf ederek bu noktaya çok rahat ulaşabileceğinizin garantisini veriyorum arkadaşlar. Bu da başka bir nokta. Evet. DAX endeksi, Dow Jones endeksinde de şu an için 25.800 direnç olduğunu, buranın geçilmesinin zor olacağını, bu bölgede hareket edeceğini ama sonrasında gene geri çekilmelerin burada zaman içinde artabileceğini söyleyebilirim. Burada kritik nokta 25.000. 25.000'in aşağı kırılması halinde biz Dow Jones'ta daha güçlü satışlar, borsalarda daha güçlü çöküşler görme olasılığından bahsedeceğiz. DAX endeksinin şu an için yukarı gitmiş olması evet bu anlamda oldukça önemli. Bizde de tam tersi bir durum olduğunu zaten ne dedik? Göstermeye çalıştık. Bakın çok kritik bir destek. 100.700 800. Daha önce defalarca denediğimiz, yani daha doğrusu 4 defa denediğimiz bu bölgeden hep tepkiler bekliyorduk ve tepkiler geldi. Bu defa maalesef şu anki duruma baktığımızda, halihazırda günlüklerden de baktığımızda bakın en önemli günlere girdiğimizi söylüyoruz arkadaşlar borsada. Borsa buradan itibaren şöyle bir senaryo yapabilir. Bugün tamam, bugün belki biraz bir tepki günü olabilir. Ama şu ortalamayı bakın şu bölgeyi, yani o bölge neresi? 102.300'ler gene 100, pardon 102.300 demeyeceğim. 101.500, 101.500'ün şu bölgenin altında kaldığımız sürece borsada bu hareket giderek baskın olacaktır. Hatta zaman zaman dramatik düşüşler bile görebiliriz. Lütfen buna dikkat diyorum. Onun için sayfamıza abone olduğunuz takdirde biz gün içinde gördüğümüz nasıl dolarda herhangi bir hareket görüyoruz. Yukarı olabilir, aşağı olabilir, şu dakikalar itibariyle dönüyor gibi yorumlarda bulunuyoruz. Bunu bulmak, yakalamak adına gün içinde zaten biz sürekli trade ettiğimiz için buradan bizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir not olarak anlatmak istedim. Evet, bahsetmiş olduğum seviyelere doğru yavaş yavaş geri çekilmeler, yüzlerin altına doğru bakın 98'i görüyorsunuz burada. Tablomuzda ne dedik? 98.700. Buraya da denk geliyor, mantıklı. Onun altında sarı lacivert bölge 96.000 küsürler var. Yani dönüp endekse baktığınızda neresini görüyorsunuz? 96.700. Potansiyel olarak buraya gelme isteği devam ediyor diyoruz. Ve bugüne dair eğer şöyle bir tabloyu 100.850'yi alalım.
Hemen şöyle aldım. 100.850, pardon, 100.850 yazabilsem. 101.000 görüyorsunuz, 400-500 arkadaşlar. Şu aralık bizim için çok önemli direnç. Üzerinde kapanırsak sadece birkaç gün borsanın tepki vermesi, ertelenmesi durum söz konusu olabilir. Sonrasında tekrar dediğimiz gibi bu seviyelere doğru alta doğru geri çekilmeler göreceğimizi söyleyebilirim. Bugüne dair bu bölge izlenebilir ama aşağıda 100.470'in altında bir saatlik hareket görecek olursak o gün bile endeksin 99.750 ihtimali söz konusu olacaktır arkadaşlar. X30 yakın vadeye şöyle dönüp baktığımızda ise X30 yakın vadede de bahsetmiş olduğum seviyeler nokta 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 gerçekleşiyor. Bunu da 128.250 kapanışını 30 endekste alacak olursak bize 128.250. Yıllıktaki kapanışımız neydi arkadaşlar? 114.225 hatırladığım kadarıyla. Şöyle bakıyorum. 124'lere doğru hareketin geri çekilmenin isteğinin olduğunu, sonrasında 120'lere doğru bu kademeli bir geri çekilme isteğinden bahsediyorduk. Şu an için 128 850 650'nin direnç olduğunu söyleyebiliriz. Buralar izlenecektir. 0 binde 5'lik bir yükseliş normal olabilir tepkilerde ama sonrasında bu bölgelerin önemli direnç olabileceğini ve tekrar bu noktada eğer 127 850 aşağıya kırıyorsak daha hızlı geri çekilmelerle karşı karşıya olacağımızı söyleyebilirim. Çok kritik, önemli günlerdeyiz. Bu anlamda çok çok önemli arkadaşlar. Çok da uzatmadan hemen bir dolar TL'ye geçeceğim ama dolar TL'ye geçmeden önce hemen şurada 30 endeks yorumuna bakalım, hisselere bakalım. Hisselerde durum nedir? İsterseniz bunu yorumlayalım. 30 endekse şöyle hızlı bir göz atmış olalım. Olumlu olumsuz anlamda. Hemen bakıyorum günlükten şöyle 4 saatliğe dönerek bakayım. Evet, sanki Akbank burada bir ara destek var gibi. Eğer burayı da kıracak olursa bu ciddi sıkıntı ama zaten Akbank'ta görüyorsunuz çok önemli bir hat. Bu hatta kırmış. Akbank'ta kademe kademe şöyle alacak olursak en normaliyle Akbank'ın gelebileceği aralık seviye şöyle alıyoruz arkadaşlar, bakın. Kademe kademe neresi? 5.90'lar potansiyel var ama şu sarı çizgi 6.27 çok önemli destek. Ara destek. Bugün tepki vermesi önemli. Önümüzdeki birkaç gün içinde 6.26'yı kıracak olursa Akbank, dediğimiz gibi çok kısa sürede buraya, normal şartlarda buraya potansiyel hedef oldu artık. Onu söyleyebilirim. Hemen buradan geçiyorum.
Nereye geçelim bakalım. Arçelik, bu Arçelik'te de tepenin oluştuğunu, geri çekilmenin oluştuğundan bahsediyorduk. Evet, burada kırılma devam ediyor. Aselsan'da bahsetmiş olduğumuz o kırılma gördüğünüz gibi yine beklediğimiz gibi. Belki bu çok kişi bu bizim beklediğimiz gibi sözünü sevmiyor ama sonuç itibariyle beklediğimiz gibi gelişmeler devam ediyor ve istek biraz daha etkili olmaya devam edecek diyoruz Aselsan'da. Ama bugün tepki günü olabilir mi? Olabilir. 22.60, bakın 22.60 altında kaldığı sürece Aselsan'da baskı devam edecektir diyoruz. Bakın bunları yaparken aynı zamanda ne diyoruz? Piyasa ne kadar iyi veya kötü olursa olsun problem değil. Önemli olan sizin aldığınız pozisyon. Biz burada uyarılarda bulunuyoruz. Diyoruz ki bakın Aselsan iyi değil. Yapı Kredi iyi değil. Efendime söyleyeyim. Türk Hava Yolları iyi değil. Yani zayıf gözüküyor. Yani sırf bu saydığım isimler değil. Birçok ismi, birçok hisseyi saydığımızda kötü diyorsak düşüşleri görüyorsunuz. Olumlu diyorsak yükselişleri de burada görüyorsunuz. Objektif bir açıyla bakabildiğiniz takdirde zaten ne demek istediğimizi göreceksiniz. Ve gerçekten bunu net olarak söylüyorum. Gerçekten çok emek sarf ediyoruz. Bunu da lütfen yabana atılmasın. Bunu illaki bildiğinizin farkındayım. Çok teşekkür ediyoruz tabii ki bu anlamda. Ama farkında olmayan, çok az ceviz yiyen arkadaşlar belki bu anlamda biraz antipatik olabiliyorlar. Sıkıntı değil. Hemen şöyle bir şey söylemek istiyorum. Önemli bir bölgede diyoruz Aselsan. Evet, Aselsan'da bu kırılmanın daha önce de biliyorsunuz Aselsan'la ilgili yapmış olduğumuz yorumlarda çok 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 önemli mesajlar vermiştik. Şu rally'yi mesela 2016-2017'den itibaren piyasayı iyi beklemesek de hep bu rally'den bahsetmiştik. Ve Aselsan'da biliyorsunuz tam şu noktada, şu dönüşün olduğu gün 46'dan artık çıkmak gereken, çünkü orası hedef dediğimiz günden itibaren ki çöküşleri biliyorsunuz. Ve yine 46'dan bakın 46 seviyesinden neredeyse arkadaşlar 28-29'a geleceğini ve buradan alış yapmak gerektiğini, 35'lere kadar uzayabileceğini bu hareketin ama ondan sonra Aselsan'dan uzak durmak gerektiğini, hatta bir çöküş yaşayacağını, ikinci halka arzın panik yapmamak gerekir. İkinci halka arza tekrar ciddi bir alış gelebileceğini 18, 19, 20'lerden itibaren biz 21'lerde gerçi alıştan bahsetmiştik ama gelebileceğini, 29'a ulaşabileceğinden bahsetmiştik. Burada gerçekleşti. Yani Aselsan gerçekten teknik olarak mükemmel çalıştığını söyleyebilirim. Çok da önemli kırılmanın yaşandığını, aradaki şu seviyelere kadar ilk etapta 21, sonrasında kademe kademe 19'lara doğru istek artarak devam edebilir. Bunu da bir not olarak alalım arkadaşlar. Zaten notları almışsınızdır bu noktada. BİM'de görüyorsunuz çok sert geri dönüşler var. Doğan güçlü gözüküyor şu an için.
EKGO, evet YKGO biraz daha yatay, yani endeksten daha, endekse paralel diyorduk. Evet, endeksten daha şu an için güçlü bir hareket görüyoruz. Ama burada da dip süreci biraz uzun sürecek, onu söyleyebiliriz. Enerjisa'da evet enteresan bir geri çekilme var Enerjisa'da. Şöyle onu bir 4 saatlik yapalım bakalım. Enerjisa'daki bu geri çekilme biraz daha yataya dönebilir ama halihazırda güçlü olduğunu söyleyebilirim. Ereğli'de cılız da olsa bir tepki 9'ların üzerine denemek isteyen bir hareket görebiliriz ama tepki adı üstünde. Bakın Froto'da ne diyoruz? Uzunca bir süredir zayıf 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 gördüğünüz gibi. Aynı şekilde Garanti Bankası'nda bu kırılma bugün tam teyit mi edilecek? Çünkü Garanti Bankası'ndaki kırılma biliyorsunuz Akbank'ta da benzer bir hareket vardı. Eğer Garanti Bankası'nda biz 8.56 altında kapanış görecek olursak daha önce hedeflediğimiz bakın şu bölgeden, şu bölgelerden, şu bölgelerden hep tavanlardan bu bölgeden alış demiştik. Buradan satış. Bura bölgeden alış, buradan satış. Bu bölgeden alış, buradan satış. Bunların hepsini videolarımızda görebilirsiniz. Dolayısıyla Garanti'de çok kritik önemli bir yerdeyiz. Eğer burası kırılacak olursa bu bant kadar önümüzdeki süreçte bizim asıl hedefimiz olan neresi? 8'e doğru geri çekilmeler etkili olacaktır diyoruz. Bu arada tabii Türkiye'nin büyüme verisi 2018 yılında 2.6 açıklandı ki dediğim gibi ben bakmıyorum birçok veriye. Temel veriyi tabii ki takip ediyorum ama yorumlarıma katmıyorum. %3'lük bir düşüş son çeyrekte. Gerçekten bu ne kadar sıkıntılı olduğumuzu gösteriyor. 2008 krizinden, 2011 krizinden daha sıkıntılı bir süreç var. Yani kimse 2001 krizi, 2008 krizinden iyiyiz falan demesin arkadaşlar. Zaten ben de ne çok kötü ne çok iyi noktasında bir yorumda bulunmuyordum. Ama şunu söyleyebilirim. Veriler ağır geç geliyor. Zaten veriler ağır geç geliyor gelmesinin ötesinde sık sık ifade ettiğimiz gibi biz açıkçası bu sürecin krizden çıkışın bir U şeklinde olacağı, çok uzun vadeye yayılabileceğini, eğer bu düşünceyle gene ekonomi yönetimiyle devam edilecek olursa, yani dünya normlarında bir süreç söz konusu değil ama bir takım adımlar illaki atılıyor. Onu da görmek lazım. Yani bazı şeyleri de sadece şey olarak da bakmamak lazım. Çok kötümser olarak bakmamak da lazım. Bir takım adımlar da atılıyor ama asıl sorun arkadaşlar Türkiye'nin seçimden sonraki süreci olacak. İnşallah ülke daha çok kaosa, daha çok sıkıntıya veya nasıl söyleyeyim sıkıntılı sürece girmez inşallah. İnşallah daha durgun, sakin olur. Seçim biliyorsunuz, seçim dönemlerinde hele şu an politikacıların yaptığı iğrenç, maalesef çok çirkin, adeta ülkeyi Bize oy vermezseniz teröristsiniz. Öteki tarafta başka söylemler. İktidarda, muhalefeti de maalesef gördüğümüz kadarıyla çok da şey. Ha yani ama muhalefetin biraz daha dilinin yumuşak olduğunu bazı noktalarda söyleyebiliriz. Bazı noktalarda da gerçekten hiç illaki takip ediyoruz. Normal beklediğiniz insanlardan çok enteresan, çok ters tepkilerin geldiğini de görüyorsunuz. Maalesef seçim atmosferi ülkeyi mahvediyor. Bir an önce şu seçim olsun da gerçekten çok, çünkü gerçekten imtina etmiyorum. Net olarak söylüyorum. İğrenç diller kullanılmaya başladı. Ve bu da ülkeyi, hepimizi geriyor. Seçimden sonrası memleket için hayırlısı olsun diyoruz. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar bu noktada Halkbank'ta da ciddi sıkıntılar var. Halkbank'ta da önemli kırılmalar göreceğimizi söyleyebilirim. Artık yavaş yavaş bizim senaryomuz oturmaya başladı diyoruz. Halkbank'ta da sıkıntılı devam ediyor. Tepki gelse de Halkbank'ta 7.20'nin üzerine atmadığı müddetçe aşağıda geri çekilmeleri göreceğiz. İşçiye bile yavaş yavaş sıkıntılı olmaya başladı. Koç Holding görüyorsunuz çok önemli bir noktaya geldi. Bir süredir zaten 10 gündür bahsediyoruz. Aşağı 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 geliyorsunuz. Aşağı hareketler gerçekleşti. Koza ciddi kırılmalar devam ediyor. Kozal da aynı şekilde bahsetmiş olduğumuz gibi. Hele bu hisselerde arkadaşlar bakın çok çok önemli, çok çok önemli bölgeler kırılıyor. Çok uzun vadeli çok önemli destekler kırılıyor. Lütfen orta uzun vadede bu hisselerde var ya kalanlara Allah sabır versin diyeceğim. Aa, ben uzun vade bekliyorum diyenlere <laughs> şunu söylüyorum. Maalesef biraz sıkıntılı bir süreç söz konusu. Zaten bahsediyoruz, uzunca bir süredir bahsediyoruz. Zaman zaman alışlar verdik. O kısa süreli tepkiler oldu. Zaten bunun adına da tepki diyoruz. Yani tepki pozisyonu taşıyın anlamında değildir. Kısa vadede şuraya gelebilir, buraya gelebilir. Zaten onların da gerçekleştiğini gördünüz. Kardemir'de de çok önemli, enteresan noktalardayız. Kardemir daha önce de bahsetmiş olduğumuz 2.70'lere kadar ihtimalden bahsediyorduk ki gerçekleşti. Sonrası tabii ki 3'ler ve üzeri ihtimali orta uzun vadeden bahsetmiştik. Ama şu an için zaten kısa vadeli baktığımızda hedeflerimize ulaşıldı. Orta uzun vade için çok daha önemli mesajlar olabilir. Bunu da izliyor olacağız. Burada da yukarıda 2.38'in geçilmediği takdirde aşağı hareketlerin hızlanabileceğini söyleyebilirim. Petkim'de kırılma devam ediyor arkadaşlar. Negatif görüntü. Pegasus'ta gördüğünüz gibi çok sert satışlar. Bir arkadaşımız da Pegasus'la ilgili bizim söylememize istinaden açığa satış yaparak Viop pay piyasasında %4 dedi. Allah bereket versin. Allah bereket versin gerçekten. Evet arkadaşlar. Bu noktada bu tür paylaşımlarınızı da YouTube'dan yorumlarınızda, eleştirilerinizle bize atabilirsiniz. Ama eleştiri arkadaşlar dünya standartlarında eleştiri. Türk standartlarında bir eleştiri istemiyoruz. Çünkü demoralize oluyoruz zaten.
Serebre neyse boşver. Beyin bilmem nesi. 8.51 görüyorsunuz kırılma, Sabancı'da bahsetmiş olduğumuz kırılma gerçekleşti. Şişecam biraz daha ortada olabilir. Soda burada da işaretler gelmeye başladı artık. Dönüş işaretleri. TAV zaten zayıftı. En zayıf hisselerden de o. Turkcell enteresan bakın. Turkcell'de beklediğimiz hareket tam tersi yaptı ama zaten biliyorsunuz Turkcell'de şu yükseliş olsun veya şu düşüş olsun nokta olarak bahsetmiştik ama burada ters kaldık. 14.50'nin üzeri zor, onu söyleyebilirim. Bu arada biraz daha sıkışacağını söyleyebilirim ama aşağıya zaman zaman hareketler salınacaktır Turkcell'de. Türk Hava Yolları'nda beklediğimiz kırılma gördüğünüz gibi gerçekleşiyor. Nereye kadar demiştik? Onu zaten bahsetmeye çalışmıştık. Daha önceki dip olan yani şu 12 30 12 40 bölgesine doğru isteğin arttığını da söyleyebiliriz. O ikinci dibi gördükten sonra ancak Türk Hava Yolları'nda bir rahatlama göreceğimizi söyleyebiliriz. Şu tepki olduğunda biliyorsunuz tepkinin başladığı ilk dakikalarda bir yorum yapmıştık. 15-16 ihtimalinden bahsetmiştik ama çok da sınırlı gelişti. Sonrasında dip, sonrasında tepkileri gene yakaladık ama bu bölgeleri itibaren artık zayıflamanın daha da etkili olabileceğinden bahsettik ve geri çekilmeyi görüyorsunuz. Burada devam ediyor. Türk Hava Yolları'nda TKF'ne baktığımızda aynı şekilde, TOASO'ya baktığımızda geri çekilmenin etkili olduğunu, Telekom'da da geri çekilmenin etkili olabileceğini, Tüpraş'ta şu an için tepenin bulunduğunu, çok sert satışlar olabileceğini, kar realizasyonu olabileceğini söyleyebilirim. Vakıfbank net olarak terse dönmeye başladı. Yapı Kredi'de net olarak terse dönmeye başladı. Akbank'ta da zaten süreçten bahsettik. Bir de dolar TL yapalım. Ondan sonra bakalım şöyle duruma. Dolar TL'de ne dedik? Çok fazla artık şu an için yukarı beklemiyoruz. Ama şu sarı hareketli ortalama arkadaşlar. Bakın bugün 5.43'e denk geliyor. Eğer burada tutunur, burayı yani tutunma ihtimali var ama burada tutunması halinde tekrar aynı bölgeye doğru 5.48'lere doğru 5.50'lere doğru bir istek söz konusu olabilir ama 4 saatlik saatliklere baktığımızda biraz bu ihtimal zayıf gibi gözüküyor. Yani bugün ortada bir hareket görebiliriz ama zaman zaman aşağıda ihlaller olabilir. Dün bahsetmiş olduğumuz bakın 5.48'den 5.49'dan bahsetmiş olduğumuz geri çekilme. Ne demiştik? 5.42'lere kadar 41.90'lara kadar dikkat geldi. Burayı kırmıyor. Şu an için burada tutunuyor ama tahmin ediyorum ki haftalıklarda hala potansiyel bir yukarıda şu üst banda bakın şurası 5.49 50 5.40 50 gibi. Bunun üzeri yok ama eğer 5.42'yi aşağı kıracak olursak arkadaşlar 42.50'yi aşağı kıracak olursak gördüğünüz gibi aşağıda 5.36'lara kadar bir hareket görebiliriz. Ya da şunu söyleyeyim kısacası. Yukarıda 5.48'e geldiğinde satış, 49'a geldiğinde satış, aşağıda 5.36'lara geldiğinde alış için izlenebilir ama acele etmeden. Çünkü bant dediğimiz gibi uzun süre yatay bir harekete girecek diyoruz.
Bu noktada. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bir euro dolara bakalım. Çünkü diğer yorumları da yapacaktık ama onlara şu an için çok detaylı girmeyelim. DXY dedik. XA altına bakıyorum. Altın tepki cılızda bu olursa tepki, zaten bu tepki ihtimalinden bahsetmiştik. 1300'lerin zor olduğunu, aşağı hareketlerine eğer bu 1297 geçilmediği takdirde aşağıda 1292'yi kırarak tekrar satışlar gündeme gelebilir arkadaşlar. Gram altında da yatay bir hareket, bir süre daha yatay bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şöyle bir de biraz petrole bakalım. Petrol güçlü. Zaten zam da geldi. Hiç kaçırmazlar maşallah. Dolayısıyla biraz daha yatay bir hareket ama güçlü bir hareket olma ihtimali halihazırda petrolde devam ediyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar. Gün içinde eğer yapabilirsek Excel tabloları üzerinden aralıkları vermeye çalışacağız. Fırsat, imkan bulursak ben herkese bol kazançlar.